Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda daha beraberiz. Bu videomda karşınızda yeni arabam. Bu araba arkadaşlar benim ilk başta hayalim olan arabaydı. Yani ben eski Astra'mı iki bin yirmi ikide aldım. Ben iki bin yirmi birden beri hep Megane Coupe bakıyorum. Bir iki tanesine gittim görüştüm. Birisi turbo arızası airbag patlamış. Birisi E D C beyni değiştirdim diyor. E D C arızası devam ediyor. O zaman da ben Megane Coupe defterini kapatmıştım. Bu arabalar bizim ülkede genelde böyle haşat olmuş arabalar, kötü olmuş arabalar, gençlerin elinde harap olmuş arabalar oluyor. Bunları gördükten sonra ben de o kitleye bir katıldım. Yani bende öyle şeyler yok ama ben de o kitleye bir katılmak zorundaydım mantıken. Çünkü yoktu. Düzgün araba yoktu. Sonra gittim o Astra'yı buldum. O Astra'yı aldım. Ha, gerçi o Astra'nın bedelini çokça fazla ödedim arkadaşlar. Ben videoda söyledim. O araba zaten boyalıydı. Paramın yettiği son arabaydı o araba. O arabayla çokça sanayiye girdim çıktım arkadaşlar. Usta değiştirdim o arabayla. Ama o arabanın adam akıllı olmayacağını öğrendikten sonra da arabamı sattım. Kaça sattım arkadaşlar? Söylemek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu zamana kadar hiçbir şekilde, yani ben eski arabanın da fiyatını söylerken sadece piyasa fiyatını ben size göstermek için söyledim. Ve o araba piyasasının altındaydı. Çünkü boyası çoktu, hasarı çok olduğu için, motor mekaniğinde biraz işçilik olması gerektiği için. Yani normalde o arabaların piyasası ben aldığım zaman iki yüz elli bin bandındaydı düzgünlerinin. Benim ikisinde işte sıkıntılar olduğu için o fiyata ben aldım. Ama dediğim gibi hiç beklediğim gibi olmadı. Hiç adam çık-, hiç adam olmadı o araba. Yani bir arıza yaptırıyorum. Öbür hafta gidiyorum başka bir arızayı başka bir ustaya yaptırmaya çalışıyorum. Yani ben o arabayı alırken diyorum inşallah satmam da ben bu arabayı modifiye yaparım. Ya açık konuşayım arkadaşlar, ben Amerikan Park bile yaptıramadan satmak zorunda kaldım o arabayı. Çünkü yani aldığım bütün parayı ben ustalara haftasında geri veriyordum. O yüzden baktım o arabada adam olmayacak. Bazı ustalar artık hani sat dedi, ben de tamam dedim. Çünkü ustaların mantığını bilirsiniz arkadaşlar. Ustalar genelde hani altın yumurtlayan tavuk kesilir mi hesabı. Ya kardeşim işte geçen hafta senin şunu değiştirdik ama bak bu hafta buradan olmuş diyorlar diyorlar. Sattırmıyorlar size arabayı. Adam olur bu araba, şey olur falan diyerek. Ama bazı ustalar evet bu arabayı sat dedi. Ben de o yüzden gittim arabamı sattım. Arabam, arabamı da arabam koma sattım arkadaşlar. Bu arada işbirliği falan ya da sponsorluk değil. Hani söylemek istedim. Arabam koma sattım çünkü dediğim gibi ben satarken bile birçok hani motor mekaniğinde çok sıkıntı vardı. E yani piyasasından tamam hani o zaman için bile biraz altına sattım ama gelen adam diyecek aa bunda şu var, eksperde şu çıkacak, bu çıkacak. Ona para ver, buna para ver, zaten sattığım fiyata zaten geri satmış olacaktım. O yüzden direkt hiç temassız direkt satışımızı yaptık. Ama o dönem araba alamadım arkadaşlar. Gene araba arayışına girdim. Gene Astra'lara baktım. Daha temiz Astra'lara baktım. O birkaç Astra buldum ama e, Tam istediğimiz gibi çıkmadı arkadaşlar sonuçlar. Ta ki bu arabayı VavaCars'ta ilanda görene kadar arkadaşlar. Ben bu arabayı VavaCars'ta gördüm. Arabada arkadaşlar hata, boya, tramer hiçbir şey yok. Kilometresi seksen dört binde. Renault uygulamasına girdiğinizde seksen dört bine, yani bütün bakımları yetkili servis bakımlı, ağır bakımı yapılmış. Arabada bir ton ekstra var arkadaşlar. Yani böyle arabaları kolay kolay bulamazsınız. Bir de baktığınız zaman şu an arabam koma. Ben bu araba işte arabam kaç paraya yaptığım zaman bana fiyat veremiyor. Çünkü pazarda böyle bir araba yok. Arabada hata boya yok. Kilometre düşük, tramer yok. Hiçbir şey yok. Adam diyor ben buna, benim böyle bir arabam olmadığı için ilanlarda ben buna fiyat veremiyorum diyor. Nerede tek diyebiliriz bu arabaya. <laughs> Arabanın özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. bir beş dizel otomatik, yüz on beygir, klasik Renault'un E D C şanzımanı dizel otomatik D C I motoru. Hani çalıştığında o tork sesini, gaza bastığında o tork sesini en kralından duyabildiğiniz motor bu arkadaşlar. Bir de bu arabaların arkadaşlar birçok motor seçeneği vardı. bir dört turbo, bir altı atmosferik, bir altı dizel, bir de bir beş D S I. Gerçi bir de iki sıfırları var. Onlar ama direkt R S. Ve bu arabalarda arkadaşlar R S şasi üzerine geldiği için hiç Bursa'yla falan alakası yok. Direkt özel, ithal geliyor. Yani hatchbacklerinden de daha bu seri katılımlı. Bunların hatchbackleri çok atiktir. Kupeleri ayrı bir güzel. Dediğim gibi R S şasi olduğu için yol tutuşu falan. Yani bu zamana kadar Renault'a binen insan bu arabaya bindikten sonra asıl Renault ya da Renault buymuş ya da bu Renault değil bu başka bir marka diyebilir arkadaşlar. Bu araba Dynamic paket. Dynamic paketlerde arkadaşlar genelde A F L far dediğimiz Angel, Xenon farlar oluyor. Ama Renault, Renault'u kullananlar bilir. Renault böyle yıl değiştikçe paket değiştirmeyi seven bir marka. Yani mesela bir önceki pakette bu arabanın Angel farı var. Ama bu arabanın bu paketinin bu yılında Angel far yok. Far yıkama yok. Yani bunlar bence eksi yönler arkadaşlar. Yani A F L far tamam, baktığım zaman pahalı bir far oluyor. Ee, şimdi ben dışarıdan taktırmak istesem pahalıya patlar far yıkamasıyla ama hani sen bunu belli bir yıla kadar koymuşsun, sonra niye çıkartıyorsun? Araba tamamen halojen far arkadaşlar. Plaka eskiden İzmir plakaydı arkadaşlar. İstanbul'a çevirelim dedik. İzmir plaka olsa daha iyiydi. En azından derdim kupe araba, İzmir plaka, üf falan. Kupe olduğu için arkadaşlar standart gelen anahtarsız giriş çalıştırma özelliğimiz var. Renault'un zaten, yani Renault aslında teknoloji olarak geride kalmış bir marka değil. Bazı insanlar diyor Renault çok geride kaldı. Renault bazı şeylerin öncüsü oluyor ama devamını getiremiyor. Misal anahtarsız giriş çalıştırma Megane ikilerden gelen bir özellik arkadaşlar. Megane iki yıl iki bin beş C sınıfı arabaya adam anahtarsız çalıştırma koyuyor. Özen gösteriyor bazı şeylere ama dediğim gibi bazı şeylerine devamını getiremiyor maalesef. Araba sedef beyaz arkadaşlar. Normal beyaz değil, zaten yanına gittiğiniz zaman parladığında sedefli renklerini görebiliyorsunuz. Önlerde sadece şurada yakın çekimde görüyorsunuz zaten. Şurada bir gündüz farımız var. Yani gündüz ledimiz var. Onun dışındakiler komple halojen. Renault'un klasik bazı böyle gündüz ledi oluyor. Diğerleri ben sarı sarı ışıklar oluyor.
Bu da öyle. Bu da o konuda nasibini almış bir model. Kaputu göstereyim. Kaputu açayım. Ondan sonra arka tarafa bir geçelim. Bir şu motoru bir görelim. Amortisörlü kaput arkadaşlar. Amortisörlü kaput olması çok iyi. Bir de benim eski arabam hem amortisörsüz kaputtu hem de dediğim gibi tavan bagaj hariç boyalı, bir de değişeni olduğu için kaput çok çok ağırdı. Yani normal bir Opel'e göre çok çok daha ağırdı. Yani şu an bu araba benim için yani on numara beş yıldız. Benim hayallerim şu an gerçekleşti. Ha, keşke bulabilseydim de G T Line'ını bulsaydım arkadaşlar. G T Line'ları bunların sportif paketi olduğu için sportif paketleri bunların çok daha güzel. İç detaylarını falan ben göstereceğim şimdi zaten. Şöyle kaputu kapatalım. Yan tarafa geçtiğimizde arkadaşlar dikiz aynalarımızda sinyaller burada. Yani çamurlukta değil. Çamurlukta sinyal nedir arkadaşlar? Benim Astra'da da var ve Astra K'da bile vardı. Yani bir tek Astra L'lerde, yeni Astra L'lerde dikiz aynasına geçtiler. Ki ben onu da iddia ediyorum. P S A grubuna Opel geçtikten sonra bunu yapmışlardı. Yani eğer geçmeden Astra L'yi çıkarsaydı ben inanıyorum ki onu tekrar çamurluğa koyarlardı arkadaşlar. Hani bazı şeylerin de Renault'un güzel tarafları oluyor. Tabi Alman'ın kalitesi başka, Renault'un kalitesi başka. Şimdi yavaştan arabanın arka tarafına geçelim arkadaşlar. Bir de arka taraftan coupe olduğu için arkayı bir gösterelim. Arabanın arka tarafına geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada coupe olduğu için büyük bir bagaj ve tampon kısmı bizi karşılıyor. Bu tek bir far arkadaşlar. Megane üçlerin farına göre değil, Megane üçlerin bagajda da far açma var. Bu komple tek bir far. Tek bir stop. Burada da Megane yazısımız var. Bir de Renault'un logosu var arkadaşlar. Efsane. Bir tek bu arabada arkadaşlar sevmediğim yanlardan biri ve hala yani otoparka geri geri park ediyorum sırf burayı göstermek için. Bu tampon arkadaşlar. Ben bu tamponu hiç sevmiyorum. Yani plastik bu şekilde plastik renkli tampon sevmiyorum. Mesela G T Line'ın tamponu buna göre çok daha güzel. Yani dediğim gibi G T Line aslında bunların en en dolusu ve sportif. Mesela bazıları bu dynamiklere dolu diyor. Ama G T Line'de spor olarak bunlardan daha dolu. Hani G T Line'ı saymıyorlar maalesef ki. Park sensörlerimiz var arkadaşlar. Ben bu park sensörlerini ilk gördüğüm zaman dışarıdan takıldığını zannetmiştim ama içeride ayarlamalarını görünce bu park sensörü orijinal park sensörü arkadaşlar. Hani keşke yani şu mantar gibi olmasaydı da direkt içindeki yuvarlak olsaydı o çok çok daha güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu araba on bir senelik bir araba. iki bin on iki model bir araba. Hani böyle şeylerin de olması çok çok normal. Bir de bagajın içine bakalım arkadaşlar. Şöyle kapağını kaldırayım. Bagajı var şimdi üç yüz otuz mu üç yüz kırk mı litre bagajı hacmi vardı bu arabanın. Bir de kupların şöyle bir artısı var bagaj olarak. Normal hatchbacklere göre bu arabanın bagajı on litre daha fazla. İki kişi, benim gibi öğrenci işi için mükemmel bir araba arkadaşlar. Alacak arkadaşlara tavsiyem gönül rahatlığıyla bu arabayı alabilirsiniz. Jantları bunların Renault Fluence'lerde gördüğünüz Icon Prestige jantları arkadaşlar. Yani normal Dynamic jantı değil, on yedi inç Icon Prestige jantları. Ve zaten anahtarsız çalıştırma arabadan uzaklaşınca direkt kapıları kilitliyor. Onu da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Zaten tuşu bu şekilde. Neyse, lafı açılmışken kendisi belli etti zaten. Anahtarsız çalıştırmada arabanın yanına gittiğinizde kapıya kolunuzu şu şekilde koyduğunuz zaman, kapıya bu şekilde koyduğunuz zaman bakın şu an arabayı açtı.
Burada bir tane güvenlik tuşu var arkadaşlar. Buradan da kapatabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar. Megane dörtlerde de bu özellik var. Camlar mesela şu an açık. Ben bilerek açık bırakıyorum. Mesela ben camları buradan iki kere tıklamaya bastığım zaman camları da kapatıyor. Bütün camları kapatıyor araba. Ama bu arabada şöyle bir özellik var. Mesela ben öyle kapattığım zaman araba bütün güvenliği devreye sokuyor. Yani siz bir daha arabanın yanına yaklaştığınız zaman anahtarla anahtar çalıştırmayla açmıyor. Sizin gidip e, tuşa basıp kapıyı açıp arabayı çalıştırmanız lazım ki araba özelliğini sıfırlasın. Yoksa kapılar falan hiçbir şekilde açılmaz arkadaşlar. Anahtarsız çalıştırma işe yaramaz. Jant lastiğe de gelecek olursak arkadaşlar, dediğim gibi ikon prestij jantları var. Bundan önceki sahibi kim taktırmış bilmiyorum. Çok mutluyum. yüz yirmi beş, kırk beş, on yedi lastiklerim var. Yani şu an ben bu arabayı istesem coilover'la direkt lak diye yere oturtabiliyorum ve çok da güzel olur. Şimdi yavaştan arabanın içine doğru geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kapıyı açtım. Büyükçe bir kapısı var bu arada. Hani coupe olduğu için zaten normal Megane'lar gibi değil dediğim gibi. Kapıya geçtiğimiz zaman şu detayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada bir çıkıntı var ve burada da bir yuva var. Bu ne işe yarıyor? Coupe arabalarda bu özelliğin olması çok çok güzel. Yolda giderken yüksek hızlarda özellikle kapının fazla daha fazla titremesini engelliyor. Kapının çıkmasını engelliyor. Yani arabanın içine geçtiğimiz zaman arkadaşlar, burada Renault'un direksiyonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani iç tarafı bu arabanın zaten Megane üç ile Fluence'le aynı. Hiçbir farkı yok. Burada farın yüksekliğini ayarlayabildiğiniz. Burada da E S P'yi kapatma tuşu var. Normalde benim bildiğim burada park sensörünü açma kapama tuşu olması lazım. Ama bu arabanın içini yol bilgisayarı üzerinden, ekran üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyonda arkadaşlar sabitleyicinin ve sınırlayıcısını ayarlama tuşları var. Yani ben bu konuda Renault'u hiç sevmiyorum. Burada E D C şanzımanı görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde bak şu da bir artı. Bu E D C normalde bu pakette krom değil. Bunu sonradan takmışlar arkadaşlar. Burada Renault'un ince bir yol bilgisayar ekranını görüyorsunuz. Multimedya ekranını görüyorsunuz. Burada menfezlerimizden iki tanesi var. Dörtlü tuşuyla kapıyı açma kapama tuşu burada. Çift yönlü dijital klimamız var arkadaşlar. Otomatik açma, hızını arttırma, yavaşlatma. Bluetooth'umuz var arkadaşlar. Bluetooth tabi sadece müzik kullanma da var. Mesela benim Astra'da müzik yoktu. Benim Astra'daki Bluetooth'ta sadece telefon görüşmesi yapabiliyordunuz modelinden dolayı. Bunda müzik dinleme de var. O konuda güzel. Anahtarsız çalıştırmanın burada benim çok çok daha sevdiğim bir özelliği var ve bu Megane dörtlerde olmayan bir şey. Mesela Megane dört kullanıcıları, anahtarsız çalıştırma olan kullanıcıları bilir. Burada herhangi bir yuva yok. Anahtar komple cebinizde. E peki mesela araba sıcak, camları açıp kapatmak istediğiniz zaman motoru komple çalıştırmanız lazım. Ya da işte start stop'u komple basmanız lazım. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunda yuvaya soktuğunuz anda araba elektriği alıyor ve siz de camları açıp kapatabiliyorsunuz gönlünüzce. Ama ben şimdi hava çok sıcak olduğu için bu arabanın camlarını tekrar açacağım. Ve şuradan çıkardığım anda gücü kesiyor. Yani anahtarsız çalıştırma ama yani ve bu ister cebinizde kalsın ister şey arabayı çalıştırabiliyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Bu dediğim hani böyle güç almak istediğiniz zaman işte müzik mi dinleyeceksiniz onun için e, camları açıp kapatmak istediğiniz zaman olan bir şey. Yoksa anahtarsız da çalıştırma mümkün bu arabada, haberiniz olsun. Arabada yağmur far sensörü var arkadaşlar. Burada modülü var ama kararan dikiz aynası yok böyle. Yani buna belki takılabiliyordur, bilmiyorum. Arkada tesisat varsa direkt bunu alıp takabilirsiniz de belki, bilemiyorum.
Burada bana çok güzel bir hediye gelen kokum var, kurabiye var, simit var, neye bakıyorsun? Dijital kadranımızda hayalet gösterge var. Hem dijital var hem de analog ekran var. Yani üçünü de bir arada kullanmışlar. Şimdi bir de arabanın arka koltuğuna geçelim. Sonuçta tamam kupe araba iki kişi için daha önemli ama size arkayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi kupe bir araba olduğu için arka koltuktan çok bir şey beklemeyin. Ama şu an benim oturuşumla, ben bir seksen yedi bir adamım. Benim oturuşumla şu an kapalı, ben şu an burada seyahat edebiliyorum. Evet dizim sıkışıyor, söylemek zorundayım ama mesela Berkay'ın boyu gibi biraz daha bir yetmiş bir adam olduğu zaman burayı üçüncü kişi de rahat oturur. Burayı da dördüncü kişi oturabilir. Ha, ama dediğim gibi genelde ön koltuklar kullanıldığı için bu arabalarda arka şey, ama dediğim gibi arka birçok kupeye göre bu arabanın çok çok rahat. Yani özellikle bakın kupeye geçtim. Benim Astra'nın arkasına göre bu araba çok daha rahat arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar araba zaten başında söyledim, tramer, hatasız, boyasız ve yetkili servis bakımlı. Arabada cam filmi var. Cam filmi bile servis kayıtlı. Cam filmini bile servise takmışlar bu arabanın. Yani bu araba dediğim gibi T R'de şu an tek ve gençli bir araba. Dediğim gibi tek eksiği cam tavan olsaydı ya da direkt G T Line olsaydı bu araba tam böyle daha fazla tadından yenirdi. Yani yapacak bir şey yok. En azından araba hatasız, boyası düşük kilometre diyorum. G T Line'ler bu konuda tamam dizel otomatik olmasına rağmen hani hor kullanılabilen bir arabalar. Hani daha böyle dediğim gibi sportif koltukları, spor iç detayları falan olduğu için biraz daha gaza geliyorlar. Çok kişi şey diyor ya folyo kaplatırsın. E şimdi arkadaşlar ben folyo kaplatmayı sevmiyorum. Neden? Birincisi araba hatasız boyasız. Yani şu anlamda söylüyorum. Mesela ben folyo kaplattım. E, işinin iyi yeri var, kötü yeri var. Bana diyelim ki kötü malzeme, kötü işçilik kaldı. Ben ileride sökmek istedim. Hem muayene muhabbeti var. Çünkü muayene işletmeniz lazım. Hem takarken hem sökerken. E, altında belki leke bırakacak. Hiç o yüzden girmek istemedim. Ve de mesela inşallah satmak zorunda kalmam bu arabayı da. E, sattım diyelim. Adam diyecek ki bana bunu sök. Hadi ben söktüm. Adam almaktan vazgeçti. Kardeşim kredi çıkmadı, şuydu buydu. E, ondan sonra da hadi bana diyelim ki folyo parasını verdi. E, ben gittim tekrar her şekilde tekrar bu arabayı tekrar muayene sırası beklemek zorundayım. Hiç o yüzden e, folyo kaplatmayı düşünmüyorum bu arabaya. Bu arabanın Instagram hesabı açıklamalarda var arkadaşlar. Bütün sosyal medya hesaplarımda olduğu gibi bunun da açıklamalarda linki var. Bütün hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Spor kanalımıza gelmek isterseniz onun da açıklamalarda linki var. Sınırsız linktir. Dilediğiniz gibi gelebilirsiniz. Bu arada bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepsini de bir arada söylemiş olayım. O hesapta arkadaşlar ben dün akşam soru cevap etkinliği yaptım. Yani dedim bana YouTube'da bu arabayla ilgili videosunu çekeceğim. Bu araba hakkında bilmek istediklerinizi, merak ettiklerinizi yorumlarda yazın. Yani soru cevapta yazın dedim. O sorulardan bazılarını şimdi sizlerle beraber cevaplayacağım arkadaşlar. Sorulara geçelim arkadaşlar. İlk soru birisi yazmış ki araç kaç H P? Araç bir beş dizel otomatik yüz on H P arkadaşlar. Yani yüz on beygir. Renault'un klasik dediğim gibi dizel otomatik motoru. Bu soru arkadaşlar kim yazdı bilmiyorum ama hani mantıklı bir soru aslında. Bu cevaptan önce ya da Instagram'da hiç bu arabanın motorunu söylememiştim. Araba demiş ki L P G ile mi? Hayır kardeşim, dizel otomatik, yani dizel bir araba olduğu için L P G'siz. Farlar L E D mi halojen mi? Az önce söylediğim gibi arkadaşlar farlarım halojen ama en kısa zamanda bunu full ön beyaz L E D'e çevirmeyi planlıyorum. Amerikan Park Katlanır, katlanır ayna. Bir de kayar sinyalli led aynalardan falan her şeyi taktırmayı düşünüyorum bu arabaya. Modifiye gelecek mi? Modifiye gelecek arkadaşlar. Bu arabanın modifiyesi çok güzel olacak. Tam böyle genç işi, spor ve muayeneye hazır bir araba olacak. Yani hem muayeneden geçecek hem de modifiyeli bir araba olacak. Yani öyle hiç böyle aman T R'de tek aman şeyler falan benim öyle bir derdim olmadığı için benim için yeterli artar bile. Araç hangi paket? Araç iki bin on iki Dynamic paket arkadaşlar. Astra mı Megane Coupe mu? Ya Astra'nın da kendine göre avantajları var. Megane'ın da kendine göre avantajları var. Mesela Megane'ın avantajı arkadaşlar ekonomi. Yakıtı çok iyi, parçası çok iyi. Hani ha, gerçi kapı gergileri hariç şu an kapı gergilerinin değişmesi lazım. Normal Megane ve Fluence'lerinki iki yüz lira ama bu coupe kapısı yani büyük bir kapı olduğu için bin lira. Yani o konuda evet biraz sıkıntısı var. O, o coupe parçası biraz daha pahalı oluyor. Astra'nın da artısı arkadaşlar Alman kalitesi, Alman konforu. Hani camları kapattığınız zaman şey olduğu zaman falan ses almıyor içeri. Ses sistemi çok daha iyi. Mesela Megane'ların ses sistemi Bose ses sistemi hariç arkadaşlar kötüdür. Ben de buna ufak kendime göre bir ses sistemi planlıyorum. Çünkü dediğim gibi Astra'ları, e, Megane'ların ses sistemleri bana hiç güzel gelmiyor. Memnun musun? Şu ana kadar memnunum. Arıza çıkarmadı. Özellikle Astra'dan sonra arızasız olması beni çok mutlu etti. Ya, hatasız araba. Coupe genç işi olduğu için böyle dönenler video, o güzel araba, böyle cam filmi falan da var. Hoş detayları var. Modifiye olarak basitten gideceğim için muhtemelen Amerikan parklar önce gelir arkadaşlar. Arabaya şu an aldığın en yüksek yakıt neydi? <laughs> Çok güzel bir soru. En yüksek yakıtım bir gün içinde toplam dört yüz liralık yakıttı arkadaşlar. dört yüz liradan, ha bir de sonra dediğim gibi şu an içinde yakıtla beraber iki yüz altı yüz liralık yakıt attık bu arabaya. Yakıt ortalaması şu anda normalde hani Megane'lara baktığınız zaman beş buçuklarda gezer ama hani kilometre bana göre çok yeni. Sıfırladığımdan beri iki yüz elli kilometre oldu. O yüzden altı nokta iki, bir de benim kullanım biraz daha böyle ani kalkışlar yapıyorum. Ani hızlanmalar yaptığım için altı nokta iki iki bin on iki model bir dizel otomatik arabaya göre şu an için çok normal. Bir de ben yedi yirmi dört bu arabayı kullanan bir insan değilim. Bir yere gideceğim zaman babamla gittiğim için Megane Sedan'la gidiyorum. Hani o yüzden yakıt çok şey değil yani. Astra'da bile yakıt benim için dert değildi. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videodan keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin bu arabayla ilgili merak ettiğiniz ya da başka şeyler hakkında lütfen belirtmeyi unutmayın. Yorumları okuyorum zaten. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepsinin açıklamalarda linki var. Discord kanalımıza da gelmek isterseniz onun da açıklamalarda linki var. Sınırsız linktir. Dilediğiniz gibi girebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.